Bugün sizlerin kargolarını verirken kargolarınızı çıkartmış olduğum şubeye, ismime haberimin olmadığı sürpriz kargosu ödenmiş bir paket gelmişti. Paketi şöyle sizlerle beraber açalım. Bu sürpriz neymiş birlikte bakalım. Arkadaşlar, öncelikle bu güzel sürprizi yapan genç, daha on dokuz yirmi yaşlarındaki en genç ve aramızdaki en yeni avcı dostlarımızdan birisine teşekkür ediyorum. Hani grup ailemiz dediğiniz bu yerde adamlık olsun, delikanlılık olsun, yürek olsun. Zaman zaman söylerim, bunlar ilahi bir armağandır. Sonradan bunu parayla pulla satın alamazsınız, tamamlayamazsınız. Kısaca söylemek gerekirse bu delikanlı ufak tefek bir iki ihtiyacı için bir şeyler sorup hesap yapıyordu. Ben buna böyle ihtiyaçlarını neyse, biz de gençlik yıllarımızı unutmadık. Patır kütür tamamladık. Kendimizce karınca kaderince hediyeler yaptık. Durdu durdu pat diye kargosuna kadar ödemiş. Kendiler doğal bal üretimi yapıyorlarmış. Abi dedi, bir gün telefon açtı, adres istiyorum. Ya adresi ne yapacaksın? Ya şöyle böyle. Dedim sen işine bak, başka bir şey lazımsa. Biz gençlerimiz, genç avcılarımız, dolumlarımız çok daha kıymetlidir. Gençlik günlerimizi biz de unutmadık. Yok abi illa bu yollanacak. Dedim ben gelmiş kabul ediyorum. Peki sen kalk, kendi kargosunun gittiği şubeye kargosunu ödeyerek bu kendi üretmiş oldukları balı gönder. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Hani böyle bazen yok elitler, yok bilmem neler, yok ailelermiş derler ya. İçinizde o kadar çok buna benzer iletişim halinde insanlar var ki. Sezon bitiyor, dostluk bitmiyor. Birinizde deniz var, öbürünüzde yayla var, öbüründe tekne var. Bir bakıyorum balığa gidiyorsunuz, öbürleri ailece görüşüyor. Yine duyuyorum sizlerden gelen adam gitmiş bir tarafta batmış, otuz kilometreden gelecek çekici kendinden dört bin beş yüz lira aracı kurtarmaya istemiş. Öbür taraftaki kendine yakın bölgedeki öbür avcı dört çarpı dört arabasıyla yüz otuz kilometre gidiyor, avı bırakıyor, öbürünü çekip battığı yerden çıkartıyor. Birinin terazisi bozulmuş, öbüründe yüzdelik terazi varmış, onu kalkmış öbürüne hediye etmiş. Öbüründe tapa yokmuş, öbüründe kovan yokmuş. Ha bir de şöyle böyle derler.
Karınca kaderince, sizler binlerce kişisiniz, ben tekim. Şunu şöyle düşünmeye çalışın ki hepinize birer tane atılmış kapsül hediye etmek istesem bana binlerce lazım. İkisi gizli, üç grubumuzda beş bin kişi civarında. YouTube'da iki bin üç yüz kişi civarında kayıtlılar var. Daha kayıtsız arayanlar var. Telefonumda sanıyorum yedi binin üzerinde avcı kaydı var. Sildiklerim hariç. Yani birer tane atılmış boş kapsül gönderecek olsam yedi bin tane atılmış boş kapsüle ihtiyacım var. Sadece şu biten ayın içerisinde armağan giden boş kovanlar yedi binin üstünde diye tahmin ediyorum. Ee, hani böyle yok kurşun, ucuz, pahalı, kıvır zıvır. Can güvenliği için özellikle tapa içi. Bunlardan e, az çok karınca kaderince hepinizde birkaç tane vardır. İletişime girdiklerimizde yanıma gelip giden de armağan olarak şöyle böyle kurşununu bilmem nesini döken ekibi bir kenara bırakın maliyetini. Ben size gelen giden toplu tapaların içerisinde yurt dışına gidenlerden yirmi bin tane tapa açık dersem bunun ne demek olduğunu bilirseniz yirmi bin taneden fazla kurşun bizim grup ailemiz içinde tarafımdan çekirdek olarak sizlere hediye gönderilmiş, yerini bulmuş bunlar. Daha bunun içinde çeşitli elimize o an için neler geçtiyse arkadaşlar aramızdaki kontağa bağlı olarak şey olarak yani karınca kaderince biz bir aile tarzında gerçekten hareket ediyoruz. Bu dayanışma, e, burası bir sıradan topluluk grup değil. Biz hiçbir zaman bir grup kurma amacıyla bu yola çıkmadığımız için e, genellikle arkadaşlarınızın arkadaşlarıyla çoğalan bir yer olduğu için arkadaşını göster, sana kim olduğunu söyleyeyim gibi bir laf vardır. Kaliteli insanların, gerçek avcıların çıkarı bir kenara bırakmış ve birçoğunuz parayı ezip ayaklarının altına almış kişiler. Paraya eğilen kişiler değil, parayı ezen kişilerden oluşan bir avcı topluluğu halindeyiz. Bunlar da yediden yetmişe akıl yaşta değil baştadır dedikleri hesap. on dokuz yaşındaki delikanlı, bugün ben işte kırk senedir elli senedir avcıyım, yok millete paylaşım yapıyorum, yok elimdeki yanaşmalık yaptığım beş para etmez e, komisyon karşılığı aldığım demir parçasıyla millete soytarlık yapıyorum diyenlere bizim aramızdaki karakter kişilik sahibi on dokuz yaşındaki gençlerimiz ders vermektedir. Bilmem anlatabildim mi? Yani çok güzel bir topluluğumuz var. Hepinizle Birçoğunuzla gurur duyuyorum. Bir aile içinde dahi her an beraber bal yiyemezsiniz. Arada mutlaka sirkeli, limonlu, salata, turşu bir şey de olabilir ama genel anlamda bunlar bile seviyeli kişilerle seviyeli dahilinde olduğu için kırgınlıklar bile seviyeli, kısa zamanda toparlanıyor oluyor. Dediğim gibi birbirinizle tanışıp dayanışmanızı, avcı dostluğunuzu güçlendirdikçe bir avlakta battığınız zaman bile bir çekicinin sizden dört bin beş yüz beş bin lira otuz kilometreden gelmek istediği yerde bir avcı avını bırakıp yüz otuz kilometre dört çarpı dört aracıyla gidiyor, öbür avcıyı oradan çıkarıyor. Bunlar aramızdaki insanların, sizlerin dayanışmaları, bunları da duymak bana gurur veriyor. Hoşça kalın diyorum. Ve Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman Almanların bir sözü vardır ki, toplum kendinizin aynasıdır. Toplum size nasıl davranıyorsa yaptıklarınızın yansımasıdır derler.